B.
Brahim.
Bellingham.
Benzema. Yes be.
Brahim ne Brahim?
Abi dedi mi dedi, boş ver.
Tamam dedi.
Telefon var orada Ceren.
Kafama gelmesin bak.
Tam kafana.
Gözlüğüm düşer.
Belki şansı var.
Söylüyorum. Zor geliyor Z.
Zaniolo.
Tamam.
Bu arada ikisi de hızlı bilemezse bilemezse ikisine de atacağız.
Ne alaka?
Hayır hayır. Süre yok.
Zaniolo.
Söyledi.
Zidane.
Doğru.
Elini çek.
Kaçırdı.
E harfi. Erling Haaland.
Eric Bailly. Eriksen. Ben ilk Eriksen son anda aklıma geldi lan.
O Metin ne çekti?
Düzeltebilirim. Eden Hazard. Aklımda neye geçti?
B.
Brahim Diaz.
Erling Haaland. Bellingham.
Gördüm kızları beş kişiydiler. Onlar beni hemen tanıyıp sevdiler. El yapın bana hadi sarışın beybeler. Bu gece peşime takılın baby.
C. C.
Cristiano Ronaldo.
C C.
Cristiano Junior.
Öyle bir şey yok ya. O da futbol profesyonel değil.
Ya çok kolay lan.
Sen söyledin, geç.
Çikidao, Çikidao.
Sonra.
İpucu vereyim.
Caner Erkin. Na.
Elimle atayım diyorum.
Abi bu yemin ediyorum ayaksızın teki zaten.
Evet biliyorum. O yüzden elimle atayım diyorum. M. Messi.
Madison. Madison.
Biraz ilk ben dedim.
Musa Su. Musiala vardı otistik Ahmet.
Mbappe. Acı basmıyor muyum? Ya abartma. E ile başlamıyor.
Hadi hadi şaka yaptım.
Ya okunuşunu
Ya ironi yapıyorum. Ya.
Başlattım. K.
Kevin De Bruyne. Kylian Mbappe.
Kent.
Doğru Kent Kent Kent. Kent.
Eda geliyor. Kıvanç atacak. İyice çekelim. Oy. İddia.
Y.
Yamin yaman. Lay.
Elif dedi. Elif dedi. Ay Elif dedi. Elif dedi. Elif.
İlk tokadı yiyorsun.
Yuri. Öyle bir şey yok.
Buldum. Ben yine buldum.
Ye. Yunus Belhanda.
Şey var Elif gel. Evet ben onu diyecektim.
Elif atıyor.
Futbolun çekisi.
D.
David ne? Ne?
D D D.
Ben dedim.
Ali'ye ben vuruyorum.
Gözlüğünü şey yap.
Bir. Götünü atıyor zaten.
W.
Watkins. Watkins.
Ben dedim ya.
Bir. Tamam geç. Watkins dedi.
Ben dedim iyi.
Hayır. Vallahi ben bilmiyorum.
Hayır.
Böyle dur, normal dur.
Kafama gelirse gözüme, gözlüğüme gelir.
Oo.
Yare yare.
Bir de biter bu arada.
Tamam ama.
Lan kazanan
Yeni kural ekliyoruz. Bundan sonra o ilk oyuncu söyleyen geçiyor. Çünkü o biraz haksızlık oluyor. Hani ilk söyleyen daha iyi.
Ve Vinicius Junior.
Ne?
Van Persie. Van Persie.
Ama ne dedi?
V dedi, V dedi. O Bana ne ya?
Ben duymadım. Vasquez, Ama Eda değişiyor.
Vasquez, Vasquez. Bana ne? L.
Lamine.
Lampard, Lampard,
Lucas, Lucas, Lucas.
Ne? Lucas ne?
Lucas.
Bir şey yerde.
Bir şey yerde.
O dedi, o dedi, o dedi.
Ali dedi, Ali dedi.
O dedi, o dedi.
Ama hayır, hayır. Elif kazansın. Dedim ha.
Of. Ali bir felç geçirdi. <laughs> Özür dilerim yani. F.
Ferdi Kadıoğlu.
Fred. Fabri, Fabri.
Zort.
Söylüyorum. Niye netlemiyor?
Hadi lan.
Heh. T.
Torreira. Tesiya, Tesiya. Tesiya.
Tesiya ne? Öyle bir şey yok.
Atıyor ya.
Frank Kessié var lan.
Anlıyor abi ya.
Trossard. Var var.
Ahmet.
İnşallah tutturur.
Ali. Ali arkadaşımız ya.
Arkadaşlar.
Çok sert atmadım bu.
S.
Sergio Ramos. Seydemeyin.
Ne?
Bana ne?
Sedimeyin diyor.
Skriniar, Skriniar. Aa, doğru, doğru.
G. Gabriel Paulista.
Gabriel Jesus. İlk Eda söyledi Eda ya.
Hadi.
Gabriel Gomez, Gomez, Gomez.
Abi. Kıvanç ilk defa. İlk defa.
Sen benim ağzıma Aa acıtmıyor ki o pislikler.
Eda sert at.
H. H.
Hacı Hacı Hacı.
Hacı.
Otistik abi.
Hakan Çalhanoğlu. 2800 Ronaldo. Oha!
Söylüyorum. Ne diysem. A.
Acaba.
Ahmet Ağa geçiyor. Arkadaş bir şey diyeceğim.
Alex Ferguson.
İlk turunuz
Benim de Alexander Arnold.
Tamam. Ahmet.
Alex.
Hayır, daha atmadı.
Salak Ahmet hatta yere çakıldı.
O ben attım onu.
Abi unuttum lan.
Oo, sert gitti ama gelmedi nerede?
Biri atıyor değil mi?
Tamam, ben atıyorum. Zor sormayacağım, çok kolay soracağım. O yüzden diyorum ki E.
Erling Haaland. Ernest Muçi.
Ok.
İlk ben dedim ağla.
Eda yüzünü
Taça gitti top.
Bak. Tamam.